Herkese merhabalar, ben Doktor Hüseyin Cengiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisiniz. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün sizlere bekar hastalarda miyom tedavisinden bahsetmek istiyorum. Bekar hastalarda miyom tedavisi aslında biraz daha kompleks halde. Neden mi? Çünkü özellikle evlenme yaşının daha geç olması, ilk cinsel ilişki deneyiminin geç olması, geç vajinal muayene yapılması veya vajinal muayenede miyom veya karından yapılan muayenede miyomun fark edilememesi özellikle miyomları bekar hastalarda daha geç tanı konulmasına sebep oluyor. Bu hastalar karşımıza geldiği zaman miyomu olan hastalara cerrahi seçeneği söylendiğinde bu cerrahi seçeneğini kabullenmesi zor oluyor. Çünkü bekar bir hastaya ameliyat dendiği zaman rahmiyle ilgili o rahmin alınması ihtimali bile onda çok büyük bir korkuya sebep oluyor. Ve bu ameliyat seçeneğini de kabullenmesi bundan dolayı çok zor oluyor gerçekten. Bekar hastalarda aslında karşımıza geldiklerinde, miyomu olan bekar hastalardan bahsediyorum. Karşımıza geldiklerinde kafalarında üç tane temel kaygı oluyor aslında. Bir tanesi kesi olacak mı? Karnımda çok büyük bir iz kalacak mı? Genç yaşlarda olan hastalarda özellikle bu kaygı çok daha fazla oluyor. Atıyorum yirmi yedi yaşında örneğin bir hastada karnını keseceğiz, miyom ameliyatı yapacağız dendiğinde hemen paldır küldür ameliyata karar vermesi çok zor oluyor bu hastanın haliyle, çok normal olarak. İkincisi vajinal bir muayene gerekliliği ve kızlık zarına olası bir zarar gelmesi ihtimali. Kızlık zarı kaygısı da bu hastalarda ister istemez kaygı yaratıyor. Bunu da pratik hayatımızda gözlemledik, gözlemlemeye devam ediyoruz. Ama üçüncüsü, belki de en önemlisi, hastalara miyomunu alacağız dendiğinde eğer kanama çok olursa rahmini de almak zorunda kalabiliriz deniyor ve doğurganlık şansını kaybetme korkusu bu hastalarda ameliyat seçeneğini kabullenmekte çok zor zorluk yaratıyor gerçekten. Gerçekten bu kaygılara baktığımızda miyom ameliyatı sırasında rahim alınması ihtimali teorik olarak çok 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 azdır. Eğer doğru bir miyom haritalandırması yapılırsa, biz bütün miyom ameliyatlarımızdan önce ister bekar olsun, ister evli olsun, ister çocuk istiyor olsun. Mesela en son e, yaptığımız miyom ameliyatı tüp bebek tedavisine e, alacağımız bir hasta. Bir tane embriyosu vardı. Embriyo transferi öncesinde e, miyomunu çıkarttık o hastanın. Bu hastalarda özellikle iyi bir M R'la miyom haritalandırması yapıyoruz. Yani çıkaracağımız miyom rahmin iç yüzeyine, ana damarlara, rahmi besleyen ana damarlara, idrar kanallarına veya mesaneye, yani idrar kesesine veya arkada bağırsağa ne kadar yakın, yapışıklık var mı, nasıl bir durumda, bunu anlamak için iyi bir haritalandırma yapıyoruz ameliyat öncesi. Genelde de rutin olarak hemen hemen çoğunda da M R isteriz hastalardan bunu yapabilmek için. Eğer özellikle de birden fazla miyomu varsa. İkincisi, ameliyat sırasında özellikle maksimum dikkat ve özen gösterip kanamayı azaltıcı bir takım solüsyonlar, ilaçlar kullanıyoruz. Ameliyatta minimum kanama yaratacak düzeye getirebilmek için.
Tabii ki bekar hastalarda da kapalı ameliyat seçeneği diğer hastalarda olduğu gibi vardır ve çoğu hastamızda, özellikle de bu hastalarda kapa-, kapalı ameliyat seçeneğini değerlendiriyoruz ve mümkünse kapalı ameliyat yapıyoruz. Kapalı miyom ameliyatı için daha fazla bilgi istiyorsanız diğer videolarımı izleyebilirsiniz bu konuyla ilgili. Hemen buraya koyacağım. Diğer taraftan özellikle miyom cerrahisinde eğer hastanın çocuğu yoksa veya gerçekten gelecekte çocuk beklentisi varsa o hastalarda maksimum titizlikle bir yaklaşım sergiliyoruz. Eğer bakire değilse vajinal yoldan içeriye bir takım sıvılar verip rahim iç yüzeyini boya maddesi verip rahim iç yüzeyinde gözlemleyip oraya hiç zarar gelmemesi için elimizden gelen maksimum gayreti gösteriyoruz elbette. Tabii bu noktada maalesef ki bu hastalarda az önce de söylediğim, yani videonun başında söylediğim nedenlerden dolayı geç tanı konulabiliyor. Yani hastalar bu kaygılarından dolayı kanamayı, kasık ağrısını, şiddetli ağrıları, sık idrara çıkmayı, kabızlığı, bütün bunları biraz böyle doktora gitmeye korkuyor. Yani doktor bana ameliyat diyecek, rahmimi alınacak vesaire gibisinden. O yüzden çok geç tanı koyuyoruz bazen bekar hastalarda. Eğer bakın geç tanı konulursa bu sefer miyomlar çok büyük boyutlara ulaştığı için kapalı ameliyat şansını yitiriyor hasta ve cerrahi olarak daha zorlaşıyor teknik olarak ve rahme zarar gelme ihtimali daha da fazla artıyor. O yüzden bu videodan aslında çıkarılacak ana fikir şudur. Şikayetleriniz olduğunda lütfen doktora başvurun. Eğer miyomunuz da varsa erken safhalarda yakalanır. Belki bir ilaç tedavisiyle geçiştirici bir tedavi yapılabilir. Belki de basit, hızlıca, kolay bir kapalı ameliyatta da bu miyomunuzdan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. O yüzden lütfen az önce söylediğim kaygıları, e, elbette ki haklı, haklısınız, bu kaygılar çok değerli, önemli kaygılar. Ancak biz de bu kaygıları hekiminiz olarak farkındayız. Bunlara çok önem ve özen gösteriyoruz. Bunları sizinle oturup rahatlıkla konuşabiliyoruz karşılıklı güven ilişkisiyle. O yüzden bir şikayetiniz varsa şiddetli kanama, bası bulguları, sıkı, sık idrara çıkma, e, kasıkta ciddi bir diskonfort, ağrı, karın ağrısı, bunları lütfen hekiminizle konuşunuz. Bekar da olsanız, bakire de olsanız bunlara mutlaka muayene olunması gerekiyor. Umarım bu video birilerinin işine yaramıştır. Umarım birilerine ulaşabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.